Yani dünkü maçla ilgili tabii e, özellikle ilk bölümle alakalı söylenecek çok fazla bir şey yok. E, teknik direktörü olmayan, ligde iddiası olmayan, e, kupada bir iddiası olmayan takımın doğal olarak e, Fenerbahçe gibi büyük takımın ciddi konsantrasyon kaybı yaşadığını gördük. Bunu yaşamaması gerekiyor ama yaşıyor takımlar. Hem Fenerbahçe hem geçmişte diğer büyük takımların benzer yaşadığı sendromları yaşıyor. Dolayısıyla o ilk kırk dakika ya da ilk yarıyı ben bu çerçevede değerlendiriyorum. Ozan'ın geri dönüşü önemli. E, imzadan sonra çok rahatlamıştı bence saha içinde ve saha dışında da. Saha dışına kastım. Hani biraz ben açıkçası kilo aldığında gözlemledim. O eski kilo problemini sanki baş gösterdiğini e, gördüm. Ama neyse ki o son iki golle biraz olsun e, toparladı. Ama burada tabii şöyle bir durum var. Hocasız kalan takımın ne kadar büyük sıkıntı yaşadığını görüyoruz. Burada tabii ki yönetimi eleştirmek gerekir. İşte başta Başkan Ali Koç neden bir hoca yok diye. Ama ben işe biraz şu tarafından bakıyorum. İşte ligin tam ortası ya da son düzlüğe girilirken teknik direktör Yanal'ın istifası. Şimdi burada yönetim bir karar verdi ve e, dedi ki işte kalan haftaları bizim iki maçımız var. İki maçımızdan kastım şu, e, kupa yarı finali ve e, çıkarsa final. E, ligde zaten e, havlu attık. Dolayısıyla e, biz bu süreçte kimi getirebiliriz diye düşünülen teknik adamların e, çoğu da sözleşmeli teknik adam olduğu için gelemediler ve bir anlamda bu iki maçı işte Emre, Volkan, sonradan gelen Aurelio e, çıkartabilir diye bir karar verdi. Yani bu eleştirilebilir, doğru denebilir. Ama buradaki temel konu şu, yani sezonun ortasında birden teknik direktörün istifasıyla ortada kalan takım ligde bir iddiası olmayınca e, on maçlık, on bir maçlık bir hoca getirmeniz lazım. Onu bulmanız zor. E, hocaya gel desen e, işte e, seni on on bir maç deneyelim ondan sonra sözleşme yapalım desen hocalar bunu kabul etmiyor. Sözleşmesi olan hocayı getiremiyorsun. E, doğal olarak tazminat ödemen gerekiyor vesaire bir, bir sürü bir sürü problem. Ben olaya şu açıdan bakıyorum. Yani e, lig yarışı büyük ölçüde kaybedilmişti Ersun Hoca e, istifa ettiğinde. Ama en azından Ersun Hoca kalsaydı Fenerbahçe bu durumda olmazdı. Belki kupada şu anda finaldeydi. Belki lig sıralamasında biraz daha fazlaydı. Dolayısıyla ben işe şu açıdan bakıyorum. Ersun Hoca'nın söylemlerini hatırlatarak devam etmek istiyorum. Yani işte Fenerbahçe'de olmak mutluluktur. Her zaman kulübüm yanındayım e, gibi e, çok pozitif söylemleri olan Ersun Hoca'nın bence burada biraz daha fedakarlık yapıp takımı sezon sonuna kadar götürmesi gerekiyordu. Evet, onun da ciddi sıkıntıları vardı. İstediği transferler olmadı ama e, burada sadece işte e, yönetim hoca nerede e, diye bir tespit yaparsak bu çok tek taraflı olur. E, bildiğim kadarıyla Ersun Hoca da herhangi bir takımla görüşmüyor. Şu anda boşta. E, evinde maçları izliyor. Yani evinde maçları izleyeceğini takım başında olsaydı şu anda Fenerbahçe için çok daha pozitif bir tablo e, görebilirdik. Bunu net şekilde e, söyleyeyim. Karar kendi kararıdır ama bu kadar Fenerbahçe ile ilgili işte her zaman yanındayım, pozitif söylemlerde bulunan birinin de bu zor dönemde bence evinde değil de Fenerbahçe kulübüsünde olması e, gerekiyor diye düşünüyorum. Transferle ilgili birkaç detay verelim. E, Caner imza dışında bitti. E, onu söyleyeyim, bir tek imza kaldı. Novak'la alakalı Caner ve Novak bir arada oynayacak, arkalı önlü diye bir ifade kullanmıştım. Onun olmasıyla alakalı, Novak'la alakalı ufak tefek pürüzler çıkmaya başladı. Daha doğrusu Trabzon'da kalma ihtimalinden artık ufak ufak bahsedebiliriz. Caner kadar net bitti diyemiyorum. Yani imza yok yine Caner'de ama en azından sözlü bir anlaşmadan bahsediyorum. Novak konusunda da Trabzon'da kalma ihtimali doğuyor. Onu belirteyim. Gökhan konusu da yine sıcak ama dediğim gibi henüz Caner gibi prensipte iş bitti diyemiyorum. Yani dolayısıyla Caner prensipte okey. Novak'ta e, ufak tefek pürüzler e, söz konusu ve Trabzon'da kalma ihtimali e, doğdu. E, diğer bir konuda Gökhan konusu da hala sıcak ve onunla alakalı da e, en azından olumlu, ya olumsuz bir şey olmadığını da şimdilik e, belirteyim.